Sihirli Bahçem'in serasına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah herkes çok çok iyidir. Kanalımı daha takibi almadıysanız, takibi alırsanız çok çok sevinirim. Hatta zil butonu açarsanız böyle yeni videolarımdan hemen haberdar olursunuz. Bu seferki konu çok merak ettiğiniz Şükran Hanım, şu aydınlatma nasıl, ne kullandınız? Hangi bitki nasıl, ne kadar ışık istiyor? O konudan bahsedeceğim size. Ama ışık konusuna geçmeden şundan da bahsetmek istiyorum. Sade tabii ki ışık yeterli değil. Su çok önemli, verdiğiniz gübre çok önemli. Yani hepsi bir bütün, bir döngü bu. Onun için de ışık da gerekli tabii. Bunların hepsini tamamladığınızda gelişimi istediğimiz gibi olur. Birinden biri işte eksik olduğunda gelişimi de olmuyor. En önemli nokta da bir bitkiyi almadan biraz araştırma yapın. Ona göre cama yakın durabilir mi? Perde arkasında mı durması gerek? Ya da bir köşede durabilir, daha az ışıkla idare edebilir mi? Bunların hepsini önceden biraz incelerseniz sonrasında gerçekten her şey çok daha kolay olacak. Doğal ışıkla da işte dediğim gibi serala da. Hep soruyoruz işte az çok, hangi ışık nasıl, nereden, nasıl, ne oluyor, ne gidiyor diye. Şimdi gelelim o konulara. Bu videoda bu soruları cevaplıyoruz. Gelelim soru 1'e. Orkidelerin ne kadar ışığa ihtiyacı vardır? Doğal ortamda her şey kendi doğal akışında oluyor. Şimdi odada bitki yetiştirmek istiyorsak bu sefer işte ne kadar az mı, daha fazla ışık mı istiyor? Çünkü kimisi gerçekten daha az ışık da istiyor. Kimisi daha fazla istiyor. Ama az ışık demek karanlık ortamı seviyor demek de değil. Buna da lütfen dikkat edelim. Tabii ki bitkiler çoğaldıkça bunu tutturmak da gerçekten çok zor oluyor. Kış aylarında 8 ile 12 saat ışığa ihtiyacı var. Yani şöyle bir seranız var, sabahtan akşama kadar 24-48 saat açılmıyor. Yaz aylarında 12 ile 14 saat. Yani doğada nasılsa aslında biz bunu eve alıyoruz. Bir, bitkinin ihtiyacı, iki, doğa nasıl çalışıyor. Gelelim ikinci soruya. Hangi tür orkidelerin ne kadar ışığa ihtiyacı var? Hadi bir de onu konuşalım şimdi. Bunu da gene şöyle yapalım. 3'e bölelim. Az, orta, çok ışık. Ama az dediğimizde lütfen az dediğimizde de hani karanlık bir yeri hayal etmeyin. Karanlık bir yeri düşünmeyin. Gerçekten bu sefer ne oluyor? Gelişimleri, işte çiçek dalı mı diyorsunuz, yaprak mı diyorsunuz, oluşmuyor.
Mesela Phalaenopsisler. Şunu gösterebilirim. Phalaenopsisler aslında öyle yetiştirildi, yetişiyor ki daha az ışıkla da idare edebilir. Bu demek değil ama işte karanlık bir noktaya koyun. Gene gün ışığı bol bol alsın. Ama onların yapısı gereği daha az ışıkla da çok güzel idare edebiliyorlar. Az ışık şu demek, kimi orkideler gerçekten hani yoğun ışığı kabul edebiliyor. Yani az ışık dediğimde az demek aslında gene aydınlık yerde duracak. Bunu bir şöyle üstüne basarak tekrar söyleyeyim. Az ışık demek aslında şöyle bir şeydi, onu da ekleyeyim. Böyle parlak, direkt gün ışığı zarar verebilir. Onun için ona dikkat ediyoruz. Gelelim şimdi orta ışıka. Orta ışığı da sevenler oncidiumlar. Orta ışık ne demek? Yani daha böyle gün içinde daha böyle bir yoğun aydınlık olsun ama gene o güneş üstüne kesinlikle vurmasın. Yani işte dip köşeye bir noktaya koymayın evde. Yani orası gerçekten az ışıklı olduğuna ne olur gerçekten gerileme görürsünüz. İstediğiniz o çiçek dallar gelmez. Rengi bile o orkidenin değişebilir. Orta ışıkta şöyle bir şey de var. Mesela rafa koyduğunuz aydınlatma var. Yukarıda aşağısının arası şöyle 15-20 santim olursa en ideali olur. Orta ışıkta cama yakın gidebiliriz artık. Yani cama doğru yakınlaşabiliriz ama cam önüne koymazsanız bitkiniz çok daha fazla rahat edecek. Geçelim yüksek ışığa ihtiyaç olan orkidelere. Yalnız şunu da söyleyeyim. Orta ya da yüksek dediğimizde bile lütfen camın önünde tülü çekin. Çünkü direkt güneş geldiğinde bu sefer yapraklarında, çiçeklerinde güneş yanığı olur. Bunu da ilk olarak en başında size hatırlatayım, sonra güneş yanıkları olmasın. Ama mesela şu güzel Vanda orkideleri var ya, o yapraklarına, büyük çiçeklerinden kokuları da var. Onlar mesela bol, yoğun ışığı seviyor. Onlar gerçekten anca öyle o kadar güzel gelişiyor. Bu gruba mesela katleyaları da katabiliriz. Bunları gerçekten şöyle bol aydınlık, güneşlik yerde tutabilirsiniz. Ama dediğim gibi güneş şöyle direkt gelmeyecek. Bu sefer o çirkin siyah lekeler oluyor ya, güneş yanıkları oluyor. Yani benim tavsiyem, evet bunlar gün ışığını yoğun istiyor ama tülün arkasında dursun. Yani filtrelenmiş gün ışığı gelsin üstlerine güzel güzel. Bir de şöyle bir şey de var. Bol güneş geliyor. Filtreleme yok. O da çok sıcak. Düşünün, o zaman yapraklarda yanık olur ve bunun üstüne mantar da kapar bitkiniz. Bunu da bir hatırlatmak istedim. Soru 3. Ne tür lamba almalıyım diye sormuşsunuz.
Ampul aydınlatma aldığınızda fazla ısı yaratıp yapraklarda yanmaya neden olabilir. Bir de elektrik tüketimi yüksek oluyor onların. Bu yüzden ben tüp LED aydınlatma tercih ettim. Hem ısınma yapmıyor hem elektrik tasarrufu da var. Bitkiler tüp aydınlatmalara yakın da olsalar yanık oluşmuyor. Bu çok önemli. Peki benim kullandığım aydınlatmaların özellikleri nelerdir? Bakın şöyle. Bakın şöyle demiştim. Şöyle uzun 1 metre 20 santimlik aldım. Farklı boyları da vardı. Bakın şuradan da rahatlıkla açma kapama yapabilmem için düğmeli aldım, tercih ettim özellikle bunu. 18 watt 4000 Kelvin gün ışığı içeriyor. 4000 Kelvin gün ışığı demek ki çiçek gelişimi hızlandırıyor. 2700 ile 4000 arasıdır bu. Eğer yaprak gelişim istiyorsanız 5000 ile 6000 Kelvin gerekiyor. Beyaz ışık demek bu. Ben gün ışığı kullandım şimdilik. Yeterli. İleriki zaman için tabii ki beyaz ışığı da eklemeye düşünüyorum. Gelelim videolarımızda şöyle arkada gördüğünüz mor ışıklara. Bu gördüğünüz mor ışıklar ve video çekimlerde kullandığımız aydınlatmalar Godox markanın ürünleridir. Godox Türkiye ve Fujifilm Eskişehir'e destekleri ötürü çok çok teşekkür ederim. Bu ışıklar sade içerik üretmek için kullandığımız ışıklar. Bunu da söyleyeyim çünkü çok soruluyor. Hani bitki yetiştirmek için mi kullanıyorsunuz bunları diye. Eğer profesyonel şekilde bitki çiçek yetiştirmek istiyorsanız o zaman büyük o profesyonel olan mor ışıklar var. Onları kullanabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz Şükran Hanım siz niye kullanmadınız? Çünkü video çekimlerde bize bir sıkıntı yarattı onlar. İki, maliyetimi de düşük tutmuş oldum ben böyle. Tabii ki ileride beyaz ışıkla mor ışıkları da eklemeye düşünüyorum. Daha da fazla sorularınız olursa aşağı bana yazabilirsiniz ya da önerileriniz de olabilir, yaşadıklarınızı onları da aşağı yazarsınız, sevinirim. İnşallah video faydalı olmuştur ve tekrar hatırlatmayı yapayım. YouTube'umu, Instagram, Facebook'umu da takip ederseniz çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.